Ve çıraklıkla ilgili olay şu: 18 yaşından önce çalışma yaşamının içinde bu kişileri işçi gibi çalıştırıyorsunuz. Bu gencecik bedenlere büyüklerin yüklendiği işi yüklüyorsunuz. Sonra bunlara diyorsunuz ki senin emeklilik için esas olan başlangıcın 18 yaş sonrası. Haklı olarak bunlar da diyor ki biz 18 yaşından önce biz çırak ve stajyer olarak bize bir sigorta başlattınız. Kaza sigortası. Bizim bunu emeklilik sigortasını dönüştürün, yaşlılık sigortasını o tarihte başlattınız. Geriye dönük de prim borcumuzu ödeyelim. Biz de buradan hakkımızı alalım diyorlar. Bu kadar makul, bu kadar mantıklı, bu kadar da insanların elinden alınmış bir şeyin verilmesini, bu kadar büyütülmesinin de manası yok. Başka bir şey söyleyeyim. Bir de şartsız doğum borçlanması. Şartsız doğum borçlanması ilgili de kanun teklif ettim. O da şu. Bugün sigortaya giriyorsunuz. 15 gün sonra annelik süreci başlıyor. Çalışmadığınız süreyi borçlanabiliyorsunuz. Ama hiç sigortalı değilsiniz. Annelik süreciniz var, onu da borçlanamıyorsunuz. Askerliği borçlanıyorsunuz. Annelik sürecini borçlanamıyorsunuz. Çırak ve stajyerlerle şartsız doğum borçlanması sağlandığı zaman devlete gelir de sağlayacak. Bunlar bedavada emekli olmak istemiyorlar. Primlerimizi ödeyelim diyorlar. Şimdi bugün Türkiye'de ne diyoruz? Ara eleman sorunu var. Meslek liseli gençlerin bu konuda daha çok teşvik edilmesi için stajyer olduğun anda senin emekli esas yaşlılık sigortan başlıyor deseniz o çocuklar bu işin içine daha istekli girmez mi? Girer. Yani onlar ekstradan devletten bir şey de istemiyor. Biz verdiklerimizin karşılığı emekli olma hakkı kazanalım diyor. Bu kadar da yani makul ve mantıklı bir talepleri var. Buna da ne yazık ki şu ana kadar kulaklarını tıkadılar. Bence staj mağdurlarına da bir an önce bu düzenleme gelmeli.
Sizin peş peşe paylaştığınız